Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, virüse karşı savaşı birlikte kazanacağız diyerek Gebze'de vatandaşla el ele Covid-19 ile mücadelesini sürdürüyor. Gebze Belediyesi, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Covid-19 salgını ile ülke ve milletçe el ele vererek mücadele edileceğini ilan etmesi üzerine, başta Gebze Kaymakamlığı ve diğer kamu kurumları ile işbirliği halinde gerekli tüm tedbirleri almak üzere harekete geçti. Başta vatandaşlarımızın yoğun kullandığı ortak kamusal alanlar olmak üzere ilçenin dört bir yanında teyakkuz halindeki belediye ekipleri temizlik ve dezenfekte çalışmalarını ilk günden bu yana titizlikle sürdürdü. Gebze Belediyesi ilk günden bugüne tüm Covid-19 sürecinde vatandaşının yanında durdu. Virüs salgınında cephenin en önünde mücadele eden ve müteşekkir olduğumuz sağlık çalışanlarına gerekli koruyucu maske ve dezenfektan desteği sağlandı. Gebzeli hemşerilerimize Gebze'nin tüm bölgelerinde 198.500 adet koruyucu maske, 1850 adet kolonya, 10.000 litre dezenfektan dağıtımı yaptık. Gebze Belediyesi pandemiyle mücadele günlerinde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın destekçisi olmak için büyük çaba sarf etti. Pandemiyle mücadele günlerinde Gebzeli vatandaşlara 11.500 adet gıda paketi ulaştırıldı. İhtiyaç sahibi 650 aileye 334.100 TL değerinde GEP kart ile nakit desteği sağlandı. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yurt genelinde Covid-19 ile mücadeleyi ilan ettiği 11 Mart tarihinden itibaren Gebze Belediyesi, Gebze Kaymakamlığı öncülüğünde tüm kamu kurumları ile Gebze'de tam bir iş ve güç birliği sağladı. Gebze'de oluşturulan Vefa Destek Grubu'na Gebze Belediyesi olarak 20 kişi, 20'yi aşkın araçla lojistik destek ve katkı sağladı. Sokağa çıkma kısıtlaması uygulanan çocuklara, gençlere, 65 yaş üstü büyüklere ayrı ayrı hazırlanan koruyucu maske, ateş ölçerler, çocuklar için kitap ve koruyucu maskeler dağıtıldı. Gebze Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, vatandaşların pandemi günlerinde steril bir şekilde üretilmiş ürün ve hizmetleri alabilmeleri için esnafları belli periyotlarla denetliyor. Zabıta ekiplerimiz ayrıca semt pazarlarında sosyal mesafe kuralına uygun şekilde alışveriş yapılması için süreç boyunca denetimlerini sürdürüyor. Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, sosyal yaşantımıza mesafe kuralı başta olmak üzere tüm hijyen tedbirlerine uyarak devam edeceğiz. Ben özellikle virüsle mücadelede ilçemizde aldığımız ve yürürlüğe koyduğumuz tedbirlere uyan tüm vatandaşlarımıza bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Bu mücadele günlerinde azimle ve üstün gayretle Gebzelilere hizmet veren belediyedeki tüm mesai arkadaşlarımı da hasletten bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. İnanıyorum ki çok kısa sürede devletimizin gücü, milletimizin ferasetiyle Covid-19 denen virüs musibetinden tamamen kurtulacağız inşallah.